Tamam, anladım. Beni azarlamaya gelmişsin.
Geldiğime şükret.
Canım, canım. Ne?
Sen Ceylan'ı nasıl benim evime yollarsın ya? Hı? Amacın ne senin? Mutebere kafam tutmaya çalışıyorsun.
Ya öyle bir şeyi neden yapayım? Bekri Allah aşkına. Ben sadece size iyilik olsun diye.
İyilik olsun diye. O kadınla çocuğunu kurtarmak isterken Ferhat'ın başına neler geldi? Haberin var mı senin bundan?
Var. Biliyorum. Ben böyle bir şey olsun istemezdim Bekri.
Ama oldu. Hem de hepsi senin yüzünden oldu.
Özür dilerim. Tamam mı? Düşünemedim. Özür dilerim.
Özür dilersin ve her şey düzelir, değil mi? Dilara, ben buraya bir süre gelmeyeceğim.
Ne? Ne, ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika Bekri. Bir dakika. Ne demek o? Ha? Ne, ne, ne demek bir süre gelmeyeceğim falan? Ne yani bu kadar mı kızdın bana? Ne yapacaksın şimdi, bir kalemde silecek misin beni? Ne demek bu?
Bak biz her ne kadar gizli yaşamaya çalışsak da görmek isteyen görür, duymak isteyen duyar. Başımdaki belalar sana da bulaşsın istemiyorum ben Dilara. Ben daha fazla problem istemiyorum.
Bekri dur bir önce konuşalım.
Dilara, uzatma.
Hiç ağlama küçük hanım. Kendi düşen ağlamaz.
Anne, lütfen şu an hiç sırası değil, tamam mı? Lütfen.
Kızım ben sana ta en başından söylemedim mi? Evli adamdan medet umarsan kalırsın işte böyle. İnşallah bir daha dönmez de görürsün.
Anne, lütfen bir kere olsun beni anla. Bir kere olsun benim yanımda ol. Bir kere olsun bana umut ver lütfen.
Ne yapayım kızım? Bu yaştan sonra peri masalı mı anlatayım sana?
Of!
Bak, gerçeklerle yüzleş artık, yüzleş. O, o, o hiçbir zaman senin erkeğin olmayacak. Elinde sonunda bırakıp gidecek seni.